Aşık, aşığız biz, Beşiktaş'ı seviyoruz. Hani öyle basit bir kelimelerle anlatılacak bir şey değil bu Beşiktaş sevgisi.
Almeida! Hugo Almeida!
yüz sekiz yüz dokuz yıllık çınarı nasıl derler, hani insanlar doğayı sever ya, biz de öyle doğayı sever gibi Beşiktaş'ı seviyoruz. Beşiktaş.
Siyah beyazlı denince aklımıza ya, sevgi geliyor. Babamızdan kalan miras, en iyi miras o. Yani para pul önemli değil. Bize aşk lazım. Yani hiç anlatılmaz yani.
Ernst geldi. Atak sürüyor. Sima şut çekecek. Vurdu!
Mükemmel gol!
Gol, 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 gol! Müthiş bir gol!
Mükemmel gol!
Öyle bir vuruyor ki topa. Nefis bir gol atıyor maçta on ikinci dakika.
Siyah beyaz renkler bizim için takımımızın en güzel, en tutkulu, en önemli çizgilerinden birisi. İşte dediğimiz gibi yaşamlı ölüm. Bizim ayıran çizgilerimiz siyahla beyaz. Beşiktaş bizim için ilk öncelikle aşk. Çocukluğumuzdan bugüne yaşadığımız en büyük, en güzel duygu. İyi gününde kötü gün her zaman desteklemek için geldiğimiz en büyük takımımız bizim için.
Siyah beyaz renkler bizim için aşkı e, içimizde içimizde yaşattığımız o çok büyük ruhu ifade ediyor. E, siyah beyaz renkler bize bin üç yüz kilometreden e, ta Alanyalardan buralara gelip e, sevdamızı desteklemeyi ifade ediyor. E, bin üç yüz kilometre yine öteden okulunu bırakıp belki de yarın derste kalacak olan arkadaşımızın bu aşk uğruna buralara gelmesini ifade ediyor.
Edu vuruyor ve gol oluyor. Edu! Hemen cevap verdi Beşiktaş.
Ya bir tutku ya hani gerçekten anlatılmaz ya. Hani bırakmaya çalışsan da olmuyor. Hani ne kadar üzülsen de biz ta uzaklardan gelmişiz hani bir maç için okulu bıraktım geldim ben. Belki de öyle yani. Yani karşılıksız bir sevgi bu yani. Bir beklentimiz yok. Öyle. Sevincinde de kederinde de yanındayız. Her zaman da yanında olacağız. Küçüklükten beri hani bizim mahallemiz, dayılarımız olsun, akrabamız olsun herkes Beşiktaşlıydı. Biz de öyle büyüdük. Zaten hani akrabalarımız sürekli maça giderdi. Formalar falan getirdi. O ıslak terli formalarla büyüdük, sarılıp uyuduk. O kokuyla yaşadık. Hala da o tutkuyla devam ediyoruz yani.
Bir kafa, sekti kafa, gol!
Son anda geliyor gol. Adeta bir altın gol Egemen'den. O karambolde golü atıyor. Beşiktaş üç iki öne geçiyor. Müthiş bir maç.
Biz Almanya'dan geldik. Ee, üç sıfır diyorum ben. İnşallah alırız maçı.
İnşallah kazanırız. Onlar için geldik ta Almanya'dan. İnşallah kazanırız.
Vallahi bizim için dünya siyah beyaz ya. Hani başka gözümüz görmüyor renk.
Canı feda olsun sana. Hiçbir şeye değişmez. Senin sevgin bu dünyada.
Beşiktaş benim için neyi ifade ediyor? Bir ev, efsane, aşkı ifade ediyor, sevgiyi ifade ediyor. Yani Beşiktaş olmak bir başka yani.
Beşiktaş deyince aklımıza bu Beşiktaş'ın sokakları geliyor. Bu Hüsnü Salman Sokak vardır. Eski Beşiktaşlı futbolcu. Ee, daha yukarıda ondan sonra Refik Osman Top Sokak vardır. Bu tam bizim Beşiktaş e, binasının yanında. Kulüp binasının yanında. Yani sokakları gelir. Ee, Beşiktaş deyince insanın aklına Şeref gelir, Hakkı Bey gelir, Voleyci Şükrü gelir. Beşiktaş deyince aklına yani T bin dokuz yüz üçlerden bugüne kadar gelen yani bambaşka e, hayatlar gelir.
Mustafa Pektemek. Ya aldı topu önüne. Mustafa süratli. Mustafa ceza sahasında. Mustafa bir çalım daha çapraza. Gol durumunda Mustafa. Muhteşem vuruyor topa. iki sıfır oluyor Mustafa Pektemek.
Dün akşam yedide bindik. on bir on iki saat bayağı bir yol, zorlu bir yolculuk geçirdik. Tabii her şey Beşiktaş için. İlk defa göreceğim İnönü Stadı'nı. İlk defa maça gireceğim. Stat yıkılmadan bir tane göreyim istedim. Gözüm açık gider yok çünkü.
Bir asır dokuz yıl önce Beşiktaş'ım doğdu bu gece. Neredeyim sevinçlerimle Kartalım nice senelere.
Bir yaşam biçimidir benim için. Annem, babam, çoluğum, çocuğum, Türkiye, vatan hepsi benim için Beşiktaş'ta toplanmıştır. Benim için Beşiktaş olmazsa hiçbir şey olmaz.
Lay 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 lay, Ereğli çArşı, lay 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 lay.
Ben Konya'dan geliyorum. <laughs> Bu Beşiktaş aşkı benim babadan kalma bir mirastır. Bu aynı mirası ben kendi çocuğuma bıraktım. Benim çocuğum da tıpkı benim babamın ismini aldığı gibi babamın takımını da kendi çocuğuna bırakacak.
Bu nasıl büyük bir sevda, geçer babadan oğullara. Bu aşkın tarifi yok ki, seni sevmek yaşam biçimi.
Biz Beşiktaş'ımızın galibiyeti için buradayız. Ama oldu ki Beşiktaş'ımız bu akşam yenilirse de Beşiktaş'ı asla yalnız bırakmayacağız. Beşiktaş'ın ömür boyu bedelsiz askerleriyiz. Benim babam şahsen Fenerbahçeli. Beşiktaş bana babamdan kalan miras değil ama oğluma bırakacak olduğum en büyük borcumdur.
Uğrunda ölmeyen Fenerli olsun, tabutuma siyah beyaz, gönlüne ateşine kavur bizi kara kardeş.
Hayat Beşiktaş'tır. Beşiktaşlı doğacaksın, Beşiktaşlı öleceksin. Mezarını Beşiktaşlı yazacak. Bu kadar yani.
Beşiktaş bizim için bir yaşam stili. Beşiktaş bizim için özgürlük. Beşiktaş bizim için sevda. Beşiktaş bizim için isyan. Beşiktaş taraf olmak, taraftar olmak. Beşiktaş bizim için bunları ifade ediyor.
Çocuklar inanın. İnanın çocuklar, güzel günler göreceğiz, güneşli.